Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar iki tane yeni karakter çıkardık. Ben baya bir kastım videosunu çekemedim ama. Arkadaşlar bir tane karakterimiz Sprout. yirmi beş rütbe yaptım bile ben. Diğer karakterimiz de arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar bugün altmış dört elmasımız var. Bunları harcasam mı harcamasam mı emin kalam emin olamadım. Ama arkadaşlar ben şuradaki kostümü de almak istiyorum açıkçası. Ve aldım arkadaşlar. Kostümümüzü hemen deneyelim. Şuradan seçtik. Bir tane soygun maçına girelim bence. Şöyle vuralım. Oo, atışları değişik, güzel. Şurada görmesinler ki diyecektim. Ama vurdular. Bu yeşiller hızlı gitmemizi sağlıyor galiba. Kırmızılar da yavaş. Hop, onlar kaç? Onlar daha doksan. Kamera kayıp duruyor. Yeneriz biz arkadaşlar. Ve yendik. Arkadaşlar Leon da bu arada şuradan çıktı. Şuradaki en baştaki bedavaya verdiği büyük kutudan. Ee, Sprout, Sprout da şuradaki, yok buradaki değildi. Ee, şu elli beşte açtığım mega kutudan çıktı arkadaşlar. beş elmasımız kalmış. beş elmasını ne yapabiliriz ki? Neyse beş elmasla bir şey alamıyormuşuz. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.